Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey inazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiz sel gibiyim, ben de mi çiğner aşarım, yurtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Tamam, Rafa Akın'ın sağında seçeneği var. Benim iman dolu göğsüm gibi Serhat'im var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir iman bu var? Medeniyet dediğin tek dışı var. Arkadaş, yurdumu alacakları uğratma sakın. Siper et gözdeni, dursun bu ayansızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından değil. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun. incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan benim. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Tamam vecdile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdın ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırı ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşe değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi hilal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hak katı fakületimin istiklal.